Bu videoda sana sınav dönemi yaptığım en büyük hatalardan bahsedeceğim. Yalnız bunlardan bahsetmeden önce bir tık akademik hayatımı sana anlatmak istiyorum. Ortaokulda yüzde yüz burslu bir şekilde bir Alman okulunda okuyordum. İstanbul Erkek Lisesi'nin ortaokuluydu bu ortaokul. Ve herkes bana çok başarılı gözüyle bakıyordu. Yani sonuç olaraktan yüzde yüz burs okuyordum o okulda. Ve o okulda okuyan iki tane burslu kişi vardı. Biri bendim zaten. Yani herkes geleceğimin çok parlak olmasını bekliyordu. L G S'de yüzde on birlik bir dilime girdim. O aradaki kısımları kestim bir tık. Yoksa sabaha kadar konuşuruz. Neden oldu? Neden böyle sonuçlar oldu diye. Ama işin özü bunların geneli benim yüzümdendi. yüzde yetmişi, yüzde altmışı benim yüzümdendi. Dış etkenlerden ziyade. Ben yapmıştım, ben hak etmiştim bunu. Ve ondan sonra liseyi bir mahalle okulunda okumaya başladım. Evden beş dakika uzaklıktaki mahallemdeki liseye gitmeye başladım lisede. Ve ondan öncesinde hedeflerim Üsküdar Amerikan Lisesi veya Robert Koleji falandı. Yani böyle çok uç yerlerde, hatta ve hatta yurt dışı planlarım bile vardı bunun içerisinde. Ama gel gör ki hayat pek de fazla beklediğin gibi gitmiyor. İşin sonunda ne oldu? Ben lisemden nefret ettim ve liseyi ortalama bir yıl falan okudum. dokuzuncu sınıfın ilk dönemi gittim. Ondan sonra pandemi oldu. Diğer yarısı zaten gitmedim. onuncu sınıfta hiç gitmedim. on birinci sınıfta gerek koro ayağına gerek izin almak ayağına yine gitmedim adam akıllı. Hani bayağı bir devamsızlığım var on birinci sınıfta. O yüzden okudum olaraktan saymıyorum. İnsanlar artık okula geldiğim vakit şaşırıyorlardı yani. O dereceye gelmişti. Çünkü hem okulda koroda görevliydim hem de izin alabiliyordum. Aileme diyordum hani izin yazar mısınız, şöyle olur mu falan diye. Gidiyorlardı okuldan benim için izin alıyorlardı. Çünkü onlar da farkındaydı. Onlar da okulun berbat bir okul olduğunun gayet de farkındaydı. Yani evden olabildiğince çalışıyordum. Aslında pek fazla çalışmıyordum ama olabildiğince çalışıyordum. Ya kısaca T Y T olsun, A Y T olsun hiçbir fikrim yoktu. Yani en ufak fikrim yoktu. Çalışırken de sınavlara falan çalışıyordum. O kadar. Tüm bilgim ondan ibaretti. Devamında akabinde ben on ikinci sınıfa geldim. on ikinci sınıfta yarım gün gittim. Yarım gün gittim. Bir tane eleman vardı böyle bir elli bir şey, tamam mı? Kalkmış böyle tahtada. Ulan biz orada A Y T falan çalışıyoruz. Kalkmış böyle bir elli boyuyla şey müzikler var ya, drill mi diyorlardı ona bilmiyorum hani. Ya Türkiye'deki çoğunun dinlediği müzik diyeyim, sen anla işte, türünü bilmiyorum. Açmış böyle. Oğlum ben orada bir şey çalışmaya çalışıyorum. Yani bir şey çalışmaya çalışıyorum. Neyse sonrasında o gün çok iyi hatırlıyorum. Babamı aradım. Dedim ki hani beni okuldan alın. Ne olur alın. Ben burada devam edemem diye. Yani devam edemezdim çünkü. Ya disipline giderdim, hani çocuğun kafasını akıllı tahtaya geçirdim. Muhtemelen disipline giderdim bunun sonucunda. Ya da hani okuldan giderdim. Hani ya okuldan atılırdım ya da kendi isteğimle giderdim. İkisinden biriydi. Neyse sonrasında eve geldim işte.
Aldılar beni okuldan falan. Ben dedim daha gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim yani, istemiyorum, yok. Daha gitmek istemiyorum. O dönemlerde açığa geçme olayı vardı. Şu anda kaldırdılar diye biliyorum. Açığa geçtim. Ama kolay bir şekilde olmadı arkadaşlar bu. Yani kolay bir şekilde yapamadım bunu. Alem etti, kalem etti babam. Hani milyon tane şey söyledi işte. Sen kendini o kademede mi görüyorsun? Çünkü eskiden açığa geçmek bir nevi bir <clears throat> aşağı bir seviyede olmaya denk geliyormuş galiba, ne bileyim. Ben yine karşı çıktım, dedim gitmeyeceğim, gitmeyeceğim falan diye. En sonunda bir şekilde yaptım. Eğer açığa geçemeseydim de okula gitmezdim, kütüphaneye giderdim. Hani ben okula hiçbir türlü gitmezdim. Çünkü bana bir şey katmazdı zaten. Bana bir şey katmazdı. Gerekirse sınıfta kalayım. Hani yine umurumda olmazdı. Ben kendimi o konumda bulmazdım. Çünkü hayatta şöyle hem iyi hem de kötü bir yanım var arkadaşlar. Ben bir şey yapmak istediğim zaman maalesef yapıyorum. Yani bu şey iyi de olsa kötü de olsa bana iyi geliyorsa o şey. Yani eminsem o şeyden. O şeyi yapıyorum. İnsanların söyledikleri genelde pek umurumda olmuyor. Açığa geçersen çalışamazsın falan filan. Pek umurumda olmuyor. Neyse sonrasında açığa geçtim. İlk senemde yüz yirmi beş bin yaptım. Ve bu beklentilerimin bayağı bir altındaydı. Babam da haliyle geldi. Ya oğlum dedi. Hani tamam tamam yani tamam yaptım bir şeyler kendince evet. Ama olmadı. Ama yani oğlum dedi. Git artık. Yani üniversiteye git. Ve beni tebrik etti. Bak bundan cidden şaşırdım. Beni tebrik etti. Çünkü lise hayatım boyunca ortalamayı o kadar düşürmüştüm ki yüz yirmi beş bin sıralama yapınca ailem gelip beni tebrik etti. Ve bir üniversiteye gitmemi istediler. Çünkü mezuna kalırsam daha iyisini yapamayacağımı düşünüyorlardı. Çünkü ortalamayı o kadar düşürmüştüm ki. Ben gitmedim. Dedim ki mezuna kalacağım falan diye. Bu sefer yine bir tartışma yaşadık ve bu öncekinden çok daha şiddetli bir tartışmaydı. Babam dedi ki hani mezuna kalırsan sana bir kuruş bile kitap parası vermem. Ve vermedi de. Cidden vermedi. Kitapları hep ben temin ettim. O şekilde devam ettim. Ne zaman işler değişti? M S Ö'ye girdim. M S Ö'de otuz bin sıralama yaptım. O zaman işler değişti. O zaman bir anda insanlar gelip tebrik etmeye başladı. Yapamazsın diyen insanlar yaptığım için beni tebrik etmeye başladı. Durum inanılır gibi değildi. Bayağı şaşırmıştım durum karşısında. Ama yine de ortada olan buydu. İnsanlar gelip tebrik etmeye başlamıştı. Sonrasında ben hatalarımdan ilkine kapıldım. Maalesef. Birazcık rehavete kapıldım. Birazcık değil. Bayağı rehavete kapıldım. T Y T netlerim yüz onu falan görmüştü. yüz on buçuk yaptığım denemeler vardı ve diyordum ki hani tamam yani istediğim yeri hedefledim. Çünkü benim zaten istediğim sıralama kırk bin otuz bin civarı falandı Y K S'de ve bunu her türlü yaparım diye düşünüyordum. Her türlü yaparım. Sınava girdim. doksan beş bin yaptım arkadaşlar.
Evet. Ve doksan beş bin yapıp Yıldız Teknik'te şu anda fizik okuyorum. O yüzden sana tavsiyem bilinçli olarak yaptığım hatalardan. İlki, ne olursa olsun rehavete kapılma, tamam mı? M S Ö'de otuz bin de yapabilirsin, on bin de yapabilirsin, birinci de olabilirsin. Fark etmiyor. Fark etmiyor. Ama bak ben M S Ö'de otuz bin yaptım. Herkesin dediği de M S Ö'deki sıralamanız T Y T'dekine çok benzer olur. Herkes bunu söylüyordu. Ben niye doksan beş bin yaptım oğlum o zaman? Ben niye altmış beş bin geri düştüm? Düşmemem gerekiyordu değil mi? Ama geriye düştüm. Ama böyle bir şey gerçekleşti. Neden? Çünkü rehavete kapıldım. Çünkü zaten ben yaparım ayaklarına girdim. Eskiden çalıştım, eskiden rutinime ihanet ettim. Eskiden sabah üç buçukta kalkardım, akşamları sekizde falan yatardım, sekiz dokuz gibi yatardım. Kimilerine göre bu sağlıklı değildi ama benim işime geliyordu. Yani ben böyle rahat ediyordum. Ve bu şekilde harbiden çalıştığım her şeyi cümlesi cümlesine, noktası noktasına anlıyordum. Sonra ne oldu? Baktım netler yükseliyor. E, uyku saatleri yükseldi bu sefer. Uyku saatleri yükseldi dediğimden kasıt hani daha geç uyanmaya başladım. Yoksa ben fix yedi sekiz saat uyumaya dikkat eden bir insanım arkadaşlar. Ki size de aynısını tavsiye ederim. altı saat uyuyunca hani yine beynim çalışıyor da sekiz saat uyuduğum vakit kendimi böyle süper insan gibi falan hissediyorum. Böyle algılarım açılıyor bildiğin. Hani onu kendim test ettim. Kimi insanlar altı saatte rahat ediyorum falan filan diyor ama yani bende olan durum bu. Bende olan durum bu. O yüzden bunu bir tık kendin keşfetmen gereken bir husus diye düşünüyorum. Neyse, kısaca sana verebileceğim ilk tavsiye. Ne olursa olsun rehavete kapılma. Netlerin iyi mi geliyor? Boş ver. İyi mi geliyor? Boş ver abi. İyi de gelse, kötü de gelse onlara takılmayacaksın. Sen bildiğin çalışmanın üzerinden devam edeceksin. Bak benim mesela YouTube'da da bu geçerli. İyi yorumlar geliyor mesela. Ben video atmayı bırakmıyorum. Kötü yorumlar geliyor. Video atmayı bırakmıyorum. Hiçbir şekilde video atmayı bırakmıyorum. Onların beni etkilemesine izin vermiyorum. Niye? Çünkü bakacağım bir gün. Mesela iyi yorumlar gelecek. O zaman diyeceğim ki evet ben harbiden iyi işler çıkarmışım ortaya. Rehavete kapılmaya başlayacağım. Sabah kalkıp bu videoyu çekmemeye başlayacağım. Diyeceğim ki kanal zaten iyi bir yerde. Ben eskiden gösterdiğim emeği şu anda göstermek zorunda değilim. Bir tık tempoyu azaltabilirim. Ama bunu yaptığım takdirde kanal olduğu gibi çöküşe geçecek. Olduğu gibi çökecek kanal. Bunun da gayet bilincindeyim. Çünkü sınav dönemi olan şey buydu. Baktım netlerim iyi, dedim ivmeyi azaltabilirim biraz. İşin sonunda olan şey bu oldu. İşin sonunda olan şey bu oldu. Yani gördüğünüz üzere. Aynı hataları yapmış bir insan. O yüzden ne olursa olsun rehavete kapılma, tamam mı? Bu aynısı kötü yorumlar için de geçerli. Baktım mesela YouTube'a kötü yorumlar mı geliyor? Yine de video atmayı bırakmıyorum. Yine de video atmayı bırakmıyorum. Çünkü pes ettiğin takdirde onlar haklı çıkar. Onlar haklı çıkar. Biri gelip sana yapamazsın mı diyor. Tamam, güzel. Güzel. Onları haksız çıkartmak için bir gerekçen var artık. Onları haksız çıkartabilirsin.
Bu açıdan bakmanı istiyorum olaylara. Yapamazsın dedi, yapamadım. Niye? Niye abi? Yapamazsın dediyse bu sözcüklerden, bu cümlelerden senin daha çok gaza gelmen lazım. Daha çok kendini gazlaman lazım. Daha çok çalışman lazım. Onları haksız çıkartmak için. Ve o kadar hızlı bir şekilde bu insanları haksız çıkartabiliyorsun ki sadece bir denemen yetiyor. Bak ben liseye bir yıl falan gitmiş bir insanım. T Y T adına, A Y T adına hiçbir şey bilmiyordum. Hiçbir şey bilmiyordum. Ciddiyim, hiçbir şey bilmiyordum. Hani o sıfırdan başlayan adamlar var ya, sıfırdan başlayıp ilk senesinde on bin yapan adamlar. Yani şu onun gerçeği yansıdığını pek düşünmüyorum. Ama ben harbiden sıfırdım abi. Harbiden sıfırdım. Bilmiyordum, bilmiyordum. Kıçı kırık bir matematik bilgim vardı ortaokuldan kalan. O kadar. O kadar. Onun dışında bilgim yoktu. Fen konusunda hiçbir şey bilmiyordum. Ciddiyim, hiçbir şey bilmiyordum. Hepsini sıfırdan ben öğrenmek zorunda kaldım ve ne kadar zor olduğunun ben farkındayım bunun. Ben biliyorum. Niye? Çünkü etrafındaki insanlar senden çok çok daha önde olacaklar. Çok çok daha önde olacaklar. Adam ortaokulda dershaneye gitmiş, özel hoca tutmuş, lisede aynı. Hani ailesi desen fix klasiktir zaten. Ya annesi ya da babası öğretmen olur bu tiplerin. Sonra bir anda sınavda seni geçiyor. Niye buna şaşırıyorsun ki? Niye buna şaşırıyorsun ki yani? Gayet de olması beklenen bir durum. Asıl şaşırtan durum senin onu geçecek olman. Senin daha ileri gidecek olman. Ve ben şu an dönüp baktığım zaman ilk senemde yüz yirmi beş bini kötü bir sıralama olaraktan görmüyorum. O dönemler bayağı kötü görmüştüm ama sınav dinamiğini çözmem bir tık daha zaman almıştı. Yani sosyal medya sağ olsun her böyle ilk senesinde başlayan insanın on bin yaptığını falan zannediyordum. Ama on bin yapmak biraz zormuş arkadaşlar. <laughs> Yani biraz zormuş. Ben iki senemde de yapamadım. Evet, yaptığım ikinci hata. Normalde kaydettim bu kısmı ama ses konusunda ufak bir sıkıntı olmuş. Onu düzenlemeye çalışıyordum ve olmadı. O yüzden bir daha kaydedeceğim. Kaydederken de ikide bir elektrik gidiyor. Ben şu an kafayı sıyırmak üzereyim aslında ama hiçbir şey yokmuş. Hani her şey normalmiş gibi davranacağım. Sanki bunu on beşinci kez kaydetmiyormuş gibi davranacağım. Ve her şey çok güzel olacak diye düşünmek istiyorum. Efendim şimdi benim ikinci yaptığım en büyük hata gündeme takılı kalmaktı. Maalesef gündeme fazla takılı kaldım. Ve Türkiye'de yaşıyorsanız, ki muhtemelen bu videoyu izliyorsan zaten Türkiye'de yaşıyorsundur. Türkiye'de sürekli bir olaylar oluyor ve sürekli gündem değişiyor. Şimdi böyle durumlar karşısında biz gündeme gidip takılı kalırsak ve sınavı boşlarsak haliyle de başarısız oluruz. Örneğin aklıma geliyor şu anda ilk sınav senesinde bir tane adam seçilmişti ve o adamın seçilmesi sonucu bizim grupta farklı bir adamı tuttuğu için o adamın seçilmesi karşısında hayli bir üzülmüştük.
Sinirlenenler olmuştu bu durum karşısında ve çok sinirlenenler olmuştu. Ve buna karşı isyan ediyorlardı grupta. Hani böyle bir şey nasıl olabilir ya? Çünkü diğer adımın seçileceği konusunda emin gibi bir şeydik ama nedense seçilmemişti ve herkes de bu konudaki komplo teorilerini falan gruba yazıyordu. Yazıyorlardı, yazıyorlardı da bu bayağı bir süre devam etti. Bir yerden sonra artık bir hafta oldu, iki hafta oldu, hala da aynı muhabbet vardı. En son ben sıkıldım. Yani dedim ki eğer bunları konuşacaksak, daha konuşacaksak ve bir faydası olmayacaksa dedim ki ben gidiyorum. Yani ben çıkacağım. Çıktım. Yani o dönemler aram da bozulmuştu. Hatta onlar çıkmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Sırf ben böyle dedim diye. Ama arkadaşlar bazı olaylar var gündem olaraktan. Konuşmanızın hiçbir işe yaramayacağı bazı olaylar var. Hiçbir şekilde bazı şeyleri bazen değiştiremeyeceğinizi kabul edip değiştirebildiklerinize, değiştirebileceklerinize odaklanmakta bence gayet de fayda var. Bunlara odaklanmakta. O grupta bulunduğum dönemler yapılan şeyi tamamen hani bir atasözü vardı. Neydi unuttum. Ya olmayacak bir şeyi gerçekleştirmeye çalışmak diyeyim. Hani olmayacak bir şeyin olmasını ummak diyeyim. Ama olan belliydi, seçilen belliydi, seçilmeyen belliydi. Ve bunu değiştiremeyecektik. Değiştirebileceğimiz tek şey otuz gün sonra olacak olan bir sınavdı. Bunu değiştirebilirdik. Ve bu konuda gözlemlediğim kadarıyla bazı insanlar saldı, bazı insanlar sınav konusunda hiçbir şey yapmadı. Ve bazı insanlar bir anda hayat konusunda dediler ki tamam hani her şey kötü gidiyor ama en azından bir yılımı verdiğim, on bir ayımı verdiğim bir sınavda kalan bir ayda da çalışayım iyi kötü ve ortaya iyi bir şey çıkartayım. Hani en azından tüm çabalarım boşa gitmesin dediler ve o şekilde başarılı oldular. Şu anda da bu şekilde tıp okuyan arkadaşlarım var benim. Aynı şekilde sırf bir ayını boşa geçirdiği için potansiyeline ihanet eden bir sürü de arkadaşım var. O yüzden dışarıda olan olayların sizi etkilemesine fazla da izin vermeyin arkadaşlar. Çünkü böyle bir ülkede bizi sistemler kurtarmayacak. Seni senden başka kimse kurtarmayacak. Yarın öbür gün gelir sistem değişir. Sisteme fazla güvenirsen de niye bu sistem değiştiği zaman ben hala aynıyım diye ağlamaya başlarsın. Sistem yerine kendine güven o yüzden. Kendine güven. Öyle iyi ol ki, öyle fazla çalış ki insanlar seni almadığı için üzülsün. Sen insanların yanına gitmediğin için değil. Sen insanlarla çalışamadığın için değil. O insanla çalışamadığın için değil. O insan seninle çalışamadığı için üzülsün. O kadar değerli bir konuma getir kendini.
Ve bunu yapmak harbiden o kadar zor bir şey değil. Doğru bir şekilde çalışırsan, sorumluluklarını yerine getirsen zaten devamı gelir abi. Zaten devamı gelir. Senden bir bakmanı istiyorum. Sadece sınav dönemindeysen muhtemelen bir kütüphaneye gitmişsindir. Kütüphaneye giderken, orada gezerken bir sadece bir dikkat etmeni istiyorum. İnsanların kaçı verimli olaraktan çalışıyor. Baktığın zaman zaten bana hak vereceksin. Zaten bazı şeylerin o kadar zor olmadığı konusunda bana hak vereceksin. Rekabet o kadar da yüksek değil arkadaşlar. O kadar da yüksek değil. Yani bunun sebebini bir sürü şeye bağlarız, coğrafyaya bağlarız, bilmem neye bağlarız ama işin sonunda olan şey bu. İşin sonunda herkes tamamını koymuyor ortaya. Ve gündem konusunda da çoğu insan takılı kalıyor. Gereğinden fazla takılı kalıyor. Ben bu durumu çok fazla kez yaşadım. Mesela örneğin bir olay oluyor. Tamam mı? Olay hakkında vatandaşlık görevimi yapıyorum, protesto hakkımı kullanıyorum falan filan. Devamında işte hayatıma gündelik bir şekilde devam ediyorum. Haklarımı kullandığımı bilerekten. Adamın teki klavye başından yazıyor. Ya sen de bu konuyla alakalı hiçbir şey yapmadın. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Hayatımı biliyorsun. Beni tanıyor musun birebir de? Gördün mü? Karşında bir oturup çay içtik mi? Kahve içtik mi? Sanarsın on yıllık arkadaşım. Beni görüyor, tanıyor. Tanımıyorsun oğlum. Fişi çeksem hayatımdan kaybolacak adamsın lan sen. Sen kim oluyorsun da beni eleştiriyorsun? Kim oluyorsun da benim bir şeyleri yapıp yapmadığım konusunda yargı sen oluyorsun? Yani. O yüzden arkadaşlar böyle insanların dediklerine çok fazla takılmayın. Bu konuda ayrıca bir şey eklemek istiyorum. Eğer kendini kötü hissediyorsan çalıştığın için, sana kendini kötü hissettiren arkadaşların varsa onların yanından derhal ayrılmanı istiyorum. Derhal onlarla iletişimi kesebilirsin. Bir süre görüşmeyebilirsin. Ama sınav anına kadar, sınava kadar en azından kendine bu iyiliği yapmanı istiyorum. Öbür türlü işin sonunda kaybeden sen olacaksın. İşin sonunda kaybeden sen olacaksın. Sırf arkadaşlığın bozulmasın diye bu toplara girersen işin sonunda kaybeden sen olacaksın. Öyle olacak. Eğer bir arkadaşın varsa gelip şunu diyorsa, ya bu ülkede çalışıp da ne olacaksın diyorsa arkadaşını kes. Ciddiyim, arkadaşını kes. Çünkü çalışamayıp hiçbir şey olmayacağın kesin. Çalışaraktan belki bir şey olacağın ihtimali var. Belki olursun. Kesin olursun değil ama çalışmazsan her türlü, her türlü kaybedeceğin kesin. E o zaman ihtimaller bakımından ne yaparız? Çalışırız değil mi? Çünkü çalışmak, çalışmamaktan daha olası bir ihtimal. Daha bize başarı getiren bir ihtimal. Belki olsa bile bu ihtimal. Ama çoğu insan çalışmaya üşendiği için ya bu ülkede doğmuşum o yüzden ülke yüzünden böyle falan filan. Abi tamam, kötü, şartlar kötü, öyle böyle. Ama ağlayacak mıyız yani bu durum karşısında? Mentalitemiz bu mu olacak? Her şey çok kötü ya. Bunun için ağlayacak mıyız yani? Bu mu? Bu mu yani? Yapacağımız şey bu mu? Böyle mi tepki vereceğiz?
Yani. Aksine senin kendini kanıtlaman gerekmez mi? Senin o insanlara kendini kanıtlaman gerekmez mi? Madem nefret ettiğin bir sistem var. Madem sevmediğin bir yerdesin, sevmediğin koşullardasın. Bunları değiştirmek için çabalaman gerekmez mi? En çok da senin çabalaman gerekmez mi? Sonuç olaraktan yakınmayan insanlar bu durumu seviyor demektir. O yüzden o insanların o kadar çalışmasına gerek yok. Ama sen bir şeyleri değiştirmek istiyorsun. Bir şeyleri değiştirmek isteyen insan da en çok çalışmak zorunda olan insan değil midir? Umarım derdimi anlatabilmişimdir. O zaman yaptığım üçüncü büyük hataya geçelim efendim. Ben de şu videoyu editleyeyim artık elektrik kesilmezse. Umarım atabilirim. Hani bugün içinde umarım atabilirim ya. Hadi kaçtım ben. Görüşürüz. Üçüncü olarak da yaptığım hatalardan sıralamayı gözümde çok fazla büyütmek. Bunu biz Y K S dönemi çok fazla kez yapıyoruz sıralama konusunda. Diyoruz ki işte ilk on bin olmadığı takdirde hiçbir yerde okuyamam, şunu yapamam, bunu yapamam. İlk on bin yapan benim ama yanlış tercih yapan bir sürü arkadaşım var. Ve bu yüzden kendini mutsuz hisseden, üniversiteyi bırakmak isteyen, zar zor eğitim öğretimlerine devam eden bir sürü insan var gördüğüm kadarıyla. O yüzden sen ne isteyeyim? Sıralama sayına dikkat etmekten de ziyade, tamam mı, sıralama o çok önemli bir şey. Tercih için üniversiteyi de çok fazla dikkat etme. Bak çoğumuz sınav konusunda çok fazla kez diyoruz ki hani ben şunu yapacağım, bunu yapacağım, bu sıralamayı hedefliyorum. Tamam bak bunlar güzel şeyler. Bunlar güzel şeyler. Ama ne okuyacağın konusunda, ne olmak istiyorsun konusunda da cidden kendine bunu bir sorman lazım. Ve sana garanti ediyorum, sana garanti ediyorum. Sırf iyi diye gittiğin bir üniversiteden ziyade sonuna kadar götürebildiğin bir üniversite senin için çok daha mutlu olacaktır. Senin için çok daha iyi olacaktır. Çok daha mutlu hissedeceksin kendini. Eğer bunu yaparsan, bu seçimi yaparsan. Çünkü üniversiteler bir tık daha eğitimin özelleştiği yerler. Sadece tek bir alana bağlı kalan yerler. Ve cidden yapmak istediğin bir şeyi tercih edersen o üniversiteyi bitirebilirsin. Eğer yapmak istemediğin bir şeyi tercih edersen muhtemelen o üniversiteyi bitiremeyeceksin. Muhtemelen bitiremeyeceksin. Hani gerçekler böyle. Bitirsen bile işin sonunda o mesleği yapmayacaksın. Yani bitirdiğin bir anlamı olmayacak. Zaten o mesleği yapmak istesen üniversiteyi de bitirsin değil mi? Yani sonuç olarak hayallerinin mesleği ise ve üniversite buna hizmet ediyorsa muhtemelen bitirsin. Ama tıpla hiç alakası olmayan bir adamı tıp okumaya koysak bitiremez. Tıp çok seven bir insanı koysak her dersten böyle zevk alır. Her ders ona eğlenceli gelir. Ve o sayede bitirebilir hani.
Bir tane kitap okumuştum hemen şurada. Akademiyi Bırakma Rehberi diye. Merak etmeyin, size burada şey demeyeceğim işte üniversite <laughs> okumayı falan diye. Bu Christopher L. Cutter'in yazdığı bir kitap. Kendisi temel bilim okuyor. Hangisiydi unuttum ama temel bilimler işte biyoloji, fizik, matematik, temel bilimler dediğimiz bunlar. Ve bir tık Amerika'daki durumları açıklıyor ki Amerika'nın da eğitim konusunda, en azından iş konusunda bizden daha iyi seviyede olduğunu hepimiz kabul edebiliriz muhtemelen. Ve temel bilimler, bilimlerde iş bulma olasılığı, idealindeki işi yapma olasılığı, yani akademisyen olma olasılığı Amerika gibi gelişmiş bir ülkede, bize göre gelişmiş bir ülkede yüzde yedi. yüzde yedi. İnsanların yüzde doksan üçü yapmak istediği işi yapmıyor. Olan iş şu oluyor. Adam başlıyor mesela yapmak istediği işe. Başlıyor, yapacağım edeceğim diyor. Ondan sonra daha düşük bir miktarla idealist bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Çünkü istediği iş genelde kontenjan dolu oluyor. Ve dolu olduğu için de örneğin fizik okuyor bu adam. Fizikte de çok fazla yer olmadığı için başka bir iş yapıyor. Asgari ücretin altında başka bir işte çalışıyor. Ve bekliyor. Niye? Çünkü idealist. Çünkü toplumun ona empoze ettiği şey bu. İdealist olursan eğer ileride iyi bir işin olur. Evet evet, idealist ol. Şu anda açlık işinde yaşa, fakirlik işinde yaşa. İleride çok daha iyi bir işin olur. Ama ben bunların pek de mantıklı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden bir bölüm tercih etmeden önce mutlaka ama mutlaka bunu araştırın, tamam mı? Ben fiziği tercih etmeden önce olan olayların gayet de farkındaydım. Bölüme seksen kişinin girip altı kişinin mezun olarak çıktığının gayet de farkındaydım ve bunları bilerekten geldim bölüme. Bunların farkında olaraktan geldim. Ama bölümde bunların farkında olmayan insanlar da vardı gelirken. Ve duyunca bayağı şaşırmışlardı. Ne yani seksen kişiden altı kişi mezun oluyor? Evet. Evet böyle. O yüzden bir bölüm tercih etmeden önce onu sonuna kadar araştırın, tamam mı? Sonuna kadar araştırın. Ve gönlünüz rahat bir şekilde gidin. Çünkü sırf iyi diye tercih ettiğiniz bir üniversiteyi bitiremeyeceksiniz. Bakın bitirebilirsiniz belki falan demiyorum, bitiremeyeceksiniz. Zar zor bitiremeyeceksiniz. Bitirseniz bile zar zor. Hadi bitirdik, imkansız başardık diyelim. O işin mesleğini yapmayacaksınız ki. Yapmayacaksınız ki. Sırf iyi olduğu için ben mesela kimya tercih etseydim ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Bitiremeyecektim. Bölümü bitiremeyecektim. Haliyle. O yüzden sevdiğim işi tercih ettim. Sevdiğim şeyi tercih ettim. Yani bu biraz da seçim meselesi. O yüzden sevdiğiniz şeyi tercih edin arkadaşlar. Sevdiğiniz şey olduğu sürece devamı geliyor. Hani Y K S döneminde çok fazla bu sıralamaya takılıyor insanlar. Ama inanın bana günlük hayatta kimse şeye bakmıyor. Sen on bin yapmışsın, sen yirmi bin yapmışsın, tamam on bin olan gelsin falan demiyor. Gerçeklik böyle. Yani gerçeklik böyle bir tık daha.
Özet geçmek gerekirse birinci olarak rehavete kapılma, iyi yorumlar da gelse, kötü yorumlar da gelse, ne olursa olsun devam etmeyi bil. İkinci olarak gündeme takılma. Bunlar çok hassas konular ama gerektiği kadar takıl, tamam mı, gündeme de. Çünkü bir yerden sonra bu senin mentalini götürür ve hayatta devam etmen gerekirken devam edememeye başlarsın. Herkes toparladığı zaman geride kalan sen olursun. Tamam mı? Üçüncü olarak da vereceğim son tavsiye, bölüm analizini çok iyi bir şekilde yap. Sıralama konusunda harbiden kendi içinden geçeni yaz. Yani o sıralamada, Ö S Y M'de veya artık hangi sınava giriyorsan yazarken o kutucuklarda ilk başta içinden geçmeyen bir şey varsa onu değiştir. Tamam mı? Bak onu değiştir. Çünkü bu konuda çok fazla hata yapan ve pişman olan insan tanıyorum. Çok fazla. Onun da hani onlardan biri de sen olmanı istemiyorum. O yüzden lütfen değiştir. Evet, genel olaraktan verebileceğim ve yaptığım en büyük hatalar buydu. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Rehavete kapılmak konusunda da bayağı bir sıkıntısını çektiğimi söyleyebilirim. Sınav senem daha iyi olabilir miydi? Daha iyi olabilirdi ama çok da fazla bir pişmanlığım bulunmuyor bu konuda. Eğer mezuna kalsaydım pişmanlığım bu olurdu. Muhtemelen mezuna kalmak olurdu. Evet, genel olaraktan vereceğim tavsiyeler bu şekildeydi. Umarım yardımcı olabilmişimdir efendim. O zaman ne diyelim? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle ve eğer sen de ilgilenirsen, şimdi aklıma geldi. Ufak bir kurs atıyorum. Diksiyon kursu. Bayağıdır söylemiyorum bunu ama eğer istiyorsan açıklamada bakabilirsin. Aynı zamanda bir onlukta seslenme hizmeti sunuyorum falan filan. Belki bir ilgini çeker diye söyleyeyim dedim. Evet, o zaman ne diyelim? Hayat ne olursa olsun yaşamaya değer. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.